Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Tanyaş hocamız. Sektörde aslında hocamızı çoğu insan tanıyor ve biliyor. Ama tabii bilmeyenler de vardır hocam sizi. Ve bugün hocamızla uzmanı da olduğu aslında afet lojistiği üzerine bir görüşmek, konuşmak istiyoruz. Yani normalde tabii söylenecek çok şey var, anlatacak çok şey var. Çok da geniş bir konu, bunu da biliyoruz hocam. Kısa da olsa bir farkındalık oluşturmak adına sektörde bizi kırmadığınız, kabul ettiğiniz için hocam odanıza kadar çok teşekkür ediyoruz öncelikle size. Biraz hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle tabii ki bu büyük felaket çerçevesinde Hakk'ın rahmetine kavuşanlara Allah rahmet eylesin, kalanlara başsağlığı, şeylere acil şifalar dileyelim. Böyle bir olayların bir daha işte olmamasını ve olmaması için çaba sarf etmemiz gerektiğini bilinci içinde başlayalım. Ben köken olarak İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği kökenliyim. 27 yıl orada çalıştıktan sonra lojistiğe 1999 yıllarında özellikle başlayarak önce Okan Üniversitesi 4 yıl Uluslararası Lojistik Bölüm Başkanlığı, 2010'dan itibaren de burada Maltepe Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi Bölümünde bölüm başkanlığını sürdürmekteyim. Aynı zamanda bireysel üye kabul eden Lojistik Derneği, loder diye adlandırılan derneğin kurucu başkanıyım. Şu anda da orada başkan yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Afet lojistiği benim esasında çalıştığım alanlardan bir tanesi. Gene aynı zamanda Kızılay Lojistik Anonim Şirketi'nin de yönetim kurulu üyeliği görevini yürütmekteyim. Şimdi bu afet olayını, afet ve acil olayını biz genellikle üçe ayırıyoruz. Biri acil durum dediğimiz bir bölgenin kendi kendine imkanlarıyla çözebildiği bir binadaki yangın gibi olaylar. Bunlara acil durum diyoruz. İnsani yardım faaliyetleri zaten sürekli devam eden, ihtiyacı olan insanlara yardım malzeme götürme olayı da zaten devam ediyor. Afet ise o bölgedeki insanların kendisinin baş edemediği büyük çaplı olaylara verdiğimiz ad. Bunların tabii en etkili olanı deprem ama bunun yanında yangınlar ve seller ve heyelanlar da tabii bu afet kapsamı içinde. Şimdi afet olayında temelde 3 ana aşama var. Biri yardım malzemesi bekleyenlerin ihtiyaçlarının belirlenmesi. Bir diğeri bu ihtiyaçların tedarik eden yerlerden veya depolardan karşılanması. Üçüncüsü de bunların oraya ulaştırılmasından oluşan bu üç aşamadan oluşuyor. Bu noktada 6 Şubat depremini değerlendirdiğimiz takdirde tabii bir bilgi tespiti ve eksikliği konusu gözlemleniyor. Yani bizim ilk yapacağımız iş gerçek yıkımı, gerçek ihtiyaçları tespit etmekti. Bunun yolları da var. Türkiye'nin çok kuvvetli olduğu insansız hava araçları buralarda yoğun bir şekilde kullanılabilir. Ve keza uydu fotoğraflarından yakalayabiliyorsunuz yıkılan evleri, hasar görenleri. NASA geçenlerde yayınladığı bu fotoğrafı ilçe ilçe. Dolayısıyla oralarda şeyi görüyorsunuz zaten nerelerde arama kurtarma önceliği ihtiyacını, uydunun ötesinde insansız hava araçlarıyla da yardım malzeme ihtiyaçlarını. Bunu da yapamadığınız takdirde belli ki orada dar bölge bazında benim bilgi toplayan insanlara ihtiyacım var ve bu Güvenilir, teyitli, akredite insanlara ihtiyacım var. Bu insanlar vasıtasıyla tabii ki internet yok vesaire ama bir şekilde iletişim kanalları yollanarak bu bilginin bir kere gönderen tarafa ulaştırılması gerekiyordu. Bu konuda mutlaka çabaladığı AFAD'daki arkadaşlarımız ve bölgedeki arkadaşlarımız gayet tabii ki. Ama bu noktada biraz devreye girmede şeyimiz oluyor. Afetin ilk haftası itme esaslı çalışılır. Yani önce bir şekilde insanların temel ihtiyaçları karşılanmasa bile işte beslenecek ihtiyaçların karşılanması gerekir. Önce hakikaten malzeme sevki doğru bir şeydir. Ama bir insan sürekli topketle, püskürtle beslenmesi düşünülemez. Dolayısıyla ikinci hafta, yani bu hafta itibariyle de artık bu itme esas sistemden çekme esas sisteme geçmemiz gerektiği açık. Dolayısıyla gerçek ihtiyaç noktalarını, miktarlarını belirleyerek benim buradan tedariği ona göre yapmam gerekir. Dünyada gıda paketi gibi, hijyen paketi gibi, sağlık paketi kitle diyorlar. Bunlar var. Dolayısıyla yani malzemelerin ayrı ayrı gönderilmesi de çok doğru bir şey değildir. Adam bir pirinç işi yapacaksa bunun yağını, suyunu, tuzunu bir entegre bir koli içinde göndermemiz gerekir. Ayrı ayrı göndermek doğru değil. Yoksa bir yere su gidebilir, bir yere şey gidebilir. Barınma malzemelerinde çadır gider ama ısıtıcı içinde olmayabilir vesaire gibi. Bu entegre paket kavramı konusunda bizim kendimizi ciddi geliştirmemiz lazım. Dünyada biz Kızılay Lojistik olarak savaş sırasında Ukrayna'ya ve Polonya'ya bu kitlerden yoğun bir şekilde hazırlattık ve gönderdik. Dolayısıyla buralarda bir ihtiyaç tespiti ve ihtiyaca göre adres teslim ağırlıklı bir çalışma yapmamız gerekir. Burada da malum İstanbul'da esas alırsak 104 tane noktada şeyler toplanıyor. İşte belli aktarma merkezlerinde bunlar ayrıştırılıyor, tasfiye ediliyor ve bölgeye gönderilme çalışılıyor.
Kızılay mı yapıyor hocam bunu?
Şu anda İBB tarafını iyi biliyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Yenikapı ve Kartal Lojistik Merkezlerinde ve genellikle şimdiye kadar beğenmediğimiz o Z kuşağının muazzam gayretleriyle, inanılmaz gayretleriyle normalde çalıştıramadığımız bizim öğrencilerin sabaha kadar çalışmalarıyla bu işler etkin bir şekilde gerçekleşiyor.
Kesinlikle hocam, kesinlikle. Evet.
Burada onlara tekrar teşekkürlerimizi ifade edelim tabii ki. Dolayısıyla malzemeyi de buna göre hazırladıktan sonra benim tabii taşımacılık tarafında çözmem lazım. Bu paketlemenin de malum usulleri var. Çünkü orada o kolinin başına yağmur gelebilir vesaire olabilir. İçinin naylonlanması, kapatılması, istifi kolay kolilerin seçilmesi, paletli mi göndereceğiz, dökme mi göndereceğiz, o usullerin belirlenmesi ve bu operasyonu da hallettikten sonra işin taşıma tarafı geliyor. Tabii ki kara noktadan noktaya çalıştığı için karayolu ilk akla gelen bir şey ama zaman içinde burada tıkanıklar olacağı, yolların tıkanacağı, giden arabaların boşaltılamayacağı, geri dönemeyeceği, hatta bazı arkadaşlarımızın bunları işte orada bırakıp geleceği yola vesaire durumların hesap edilmesi gerekir. Yolların açık tutulması da gerekir hem trafik açısından hem güvenlik açısından. Bu karayolu tabii ilk başta gelen ama bizim hızla buna alternatif demiryolu ki şu anda bizim Aşağı yukarı İskenderun Payas'a kadar olan demiryolu açık. Öbür tarafta biraz sıkıntı vardı başta. Roro başladı ama işte onların hızla devreye girmesi önemli. Roro gemilerinin daha da gelirtirse konteyner gemilerinin ve doğal olarak hafa şeyinin entegre bir şekilde yapılması lazım. Şimdi bu böyle herkes gayret içinde, bizim siz hepimiz gayret içindeyiz ama böyle plansız olduğu zaman bu muazzam verimsizlikler ve kayıplar meydana geliyor. Onun için de bunu bir merkezden kontrol edecek şeye ihtiyacımız var. Bu çerçevede de biz lojistik dernekler olarak işte bir afet koordinasyon kurulu oluşturduk. Bunlar içinde UND, TÜKAD, biz, TÜRKLİM, Deniz Ticaret Odası ve diğer derneklerimiz var. Ve hepimiz imzaladık ve İçişleri Bakanlığı'na sunuyoruz. Yani afetlerde biz AFAD'a tabii ki, AFAD bu işin ana sorumlusu. Lojistik olarak destek olmak üzere hazırız. Bu organizasyonu biz yaparız. Tek merkezden yönetiriz. Kara boşsa karadan, deniz denizden, demir denizden olaylarını biz koordine edebiliriz. Eğer bize yetki verirsiniz diye bir çabamızı kendilerine iletmek üzereyiz. İşte toplantılarımızı bitirdik vesaire. Ve gelelim üçüncü aşama, o noktadaki dağıtıma geldiğiniz anda belli ki belli yere kadar tırınız gidebiliyor ve belli yerden sonra depo ve dağıtım merkezi marifetiyle benim mikro dağıtım operasyonlarını gerçekleştirmem lazım. Yani kamyonet, panel van bazlı. Bu dağıtımda da oradaki ve dışarıdan gelecek bu hafif ticari araçların organizasyonu ve nokta bazlı ve teslim tesellüm olayını gerçekleştirecek şekilde bir dağıtımı gerçekleştirebilirsek işte amaca uygun. Böyle enteresan oluyor işte televizyonlarda görüyorsun, bu mal bana fazla geldi, işte evladım bunu al geri al başkasına götür diyenler. Halbuki onun işte başka şeye ihtiyacı var. Belki una, şekere vesaire ihtiyacı var. Bundan sonra ihtiyaçlar devam edecek. Aşefleri marifetiyle, yurtlar marifetiyle ve yemek pişen noktalar marifetiyle. Yani bu şeyin kesintiye uğramaması lazım bakliyat tarafının. Dolayısıyla da benim bu noktaları tespit edip ve o noktalara bizim malum lojistiğin işte 7 doğrusu var. Doğru ürünü doğru yere, doğru zamanda, doğru miktarda, doğru şekilde, doğru evrakla, doğru maliyeti afette kullanmıyoruz. 6 doğruyla teslim etmem lazım. Bu 6 doğruyu tutturmamız lazım. Yani bizim rolümüz bu. Bunun için de işte buradan edindiğimiz tecrübeleri de kullanarak İstanbul'un diğer afetleri için, hele Büyük İstanbul depremi için çok fena bir hazırlık yapmamız lazım el birliğiyle, herkesle. İnşallah işte bu hazırlıkları yapacağız. Tabii ki bizim konumuz değil ama önemli olan bu durumların doğmaması için sağlam inşaatlara sahip olmak.
Evet, evet, evet.
Japonya'da işte en son 9.1'di, yani rakam bile inanılmaz geliyor şu anda. Gerçi iki tane 7 de enteresan bir olay. Böyle bir olayda işte bina kendini koruyor. Yani binaları barınmak için değil, korunmak için yapmak zorundayız. Dolayısıyla bir taraftan da o işlerin yürümesi lazım. Fay hattı üzerine şey yapmamız lazım. İki enteresan örnek Erzin ve şeyde, önceki depremde Tavşancıl'da burnu kanayan olmadı. Hiçbir şey yıkılmadı.
Evet, evet.
Demek ki bazı şeyler yapılabilir. Yani bize iş düşmeden orada çözmek lazım ama o bizim konumuz değil. Diğer uzmanların konusu. Biz tabii işin lojistiği tarafında yer almak durumundayız ve bunları çözmek durumundayız.
Hocam son hani çok beklenmedik bir şey oldu. Hani bunu hepimiz farkındayız. İki deprem ardı ardına oldu ve hani biz de işte Lojipark olarak elimizden geldiği kadar belki 100'ün üzerinde araç organize ettik.
Evet.
Evet.
Çünkü çok ciddi talep geldi her yerden ama şimdi o olayın sıcaklığıyla biz de farkında değildik aslında ama şu an dediğiniz gibi dışarıya çıkıp baktığımızda gerçekten tek bir yerden yönetilmediği için yani yolladık, hani kamyoncu gitti ama yani giden arkadaşlarım var benim gönüllü olarak, kamyoncular da var.
Evet, evet.
Hani diyorlar ki biz de burada depremzede olduk diyorlar.
Evet, öyle oldu.
Yani çünkü biz de burada yemek bulamadık. Biz de burada işte bir takım sıkıntılar yaşadık. Yani hakikaten biz hala bence şunu anlamıyoruz. Yani koordinasyon, yani yönetmek bambaşka bir sanat ve yönetmeden yapacağınız birçok aksiyonunda bence çok da fazla bir anlamı olmuyor belki diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Yani bu konuda sanki biraz eksikliğimiz oldu diye düşünüyorum ben nacizane. Yani çok...
Evet, %100. Şimdi ben AFAD'ın konteyner depo projesinde çalışan bir insanım ve bizim orada yanlış hatırlamıyorsam 200 bin çadır 20 küsür depoda konteyner için hazır. İşte kılçık şeylerle, romorkla, yarı romorklarla taşınabilecek vaziyette içinde işte çadırı, 5 malzeme, çadır, battaniye, yatak, ısıtıcı ve mutfak seti. Ve bunların hepsi hesaplandı. Yani Büyük İstanbul depremine göre hesaplandı bütün ihtiyaçlar ve de bu depolarda bulunduruluyor diye şey yapıyoruz, biliyoruz. Ben de bunu anlamadım. Yani bu hesaplar şeyde hayatta geçmedi. Yani bizde işte bir çadıra işte 5 yatak bilmem bunlar hepsi hesaplı ve orada duruyor olması lazım. Ama bu tabii planla işte fiilat tabii şey olmuyor yani hakikaten o ortam, oradaki insanlar kendi derdinde, dışarıdan insan yollamanız lazım falan.
Evet.
Ama bu planları hayata geçirmede de bizim şeyimiz var. Hele bu enteresan bir vaka. Bunun daha önce biliyorsunuz çalıştayı yapıldı. Simülasyonu yapıldı. Tatbikatı yapıldı ondan sonra ama başarılı olamadık. Demek ki bizim eğitimlerde de sıkıntımız var. İnsanların eğitiminde ve inisiyatif kullanımında. Burayı da çözmemiz ama sizin esas dediğiniz tek noktadan yönetimi. Çünkü bunun bir barınmaya var, beslenme var, sağlık var, arama kurtarma var. Bunlar birbiriyle senkronize yönetimini başaramadık veya kısmen başardık. Yani oradaki insanların AFAD'ı falan delice ve fedakarca bizim Kızılaycıların çalıştığına eminim. Ama o yönetim yapısında bu depremde ve çok geniş 10 illik bir deprem olduğu için de sık olay ama ne olursa olsun bizim bunu halletmemiz gerekiyordu. O kısmı geliştirmemiz lazım.
Evet. İnşallah hocam, Rabbim bir daha göstermesin tabii böyle depremler ama bundan sonrasında inşallah bundan ders alırız hep beraber inşallah hocam.
İnşallah. Almak zorundayız yani şimdi el birliğiyle bizim bahsettiğimiz o koordinasyon kurulu bundan sonraki depremler için de çalışma devam edecek.
Evet.
Bir afet lojistik planı, Türkiye Afet Lojistik Planı'nı hayata geçirme ama anladık ki bu planı yazmak yetmeyecek. Bunun uygulamasını, tatbikatını, eğitimlerinde millete aktarmamız lazım.
Anladığım kadarıyla söylediklerinizden kurumların, bireylerin bir şekilde yine hazırlanması gerekiyor. Bunun için siz de çalışıyorsunuz.
Evet.
Çalışan kurumlar da var, yeterli yetersiz herkes bir şeyler yapmak istiyor. Bugün böyle kurumlar üzerinden de yine biraz konuştuk ama dediğiniz Z kuşağı gibi yine vatandaşlar bizi seyredecekler. Biz, herkes bir şey yapmak istiyor ama ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Kolilerken bile.
Evet.
Bununla ilgili kısaca bize ne söylersiniz?
Tabii. Yani bizim bütün personelimize, biz burada Öğrencilerimize, öğretim üyelerimize, idari personelimize bir afet eğitimi, yani işte dediğiniz olaylar, koli nasıl yapılır, nasıl yerleştirilir, koliler nasıl dizilir, büyükten küçüğe işte vesaire olaylarını, bir de ilk yardım eğitimlerini ki öyle planlarımız da var, üniversite içinde toplanıyoruz biz de tabii, gerçekleştirmemiz lazım. Yani bir şey anında, böyle bir anda işte A'dan Z'ye herkesin bu temel bilgilerle donatılması gerekir ki hazır olsunlar, Japonların sistemleri gibi ve hemen devreye girilebilsin. Ve bizim de devletin de bu kontrol komuta yapısını hızlı devreye alacak ve etkin yönetecek bir yapıya kavuşması lazım. Ama kişi bazında sorduğunuz anda işte deprem çantasıyla, eğitimleriyle, tatbikatlarıyla bu hazırlığı herkese yayması lazım. Yani sorun mesela arkadaşlara, ki insanlara, kimse kendisinin tahliye planı ne olduğunu çoğu bilmiyordur yani.
Kesinlikle.
Nereye gideceğini, kimi nereye tahliye edeceği.
Evet. Toplanma alanı nerede, nereye gideceğiz? Evet.
Onlar da işte bazen değişebiliyor. Yani bunları hayata geçirmemiz lazım artık. Yapacağımız iş bu.
Yani eğitim, eğitim, eğitim diyoruz hocam. O zaman.
Evet, her şeyin başı eğitim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Estağfurullah, rica ederiz.